Merhaba arkadaşlar. Karşınıza çok güzel bir modelle geldim. Tek seferde örebileceğiniz bir model. Yani kenarlarını iki sefer değil de tek bir seferde çok kolay herkesin örebileceği bir model buldum ve çok yakıştırdım. Sade tülbente çok güzel oldu. İstediğiniz renklerde seçebilirsiniz. Şimdi yapılışını göstereceğim size. Normalde siz bir köşeden başlayacaksınız bildiğiniz gibi. Böyle tığ battısından ben devam ettiğim için buradan göstereceğim size. Bu şekilde tığımızın başını 3 kere doladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıranın içine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5'te çıkalım burayı. Bir tane zincir çekip bu aradan sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. En sondaki 9'u da zincirin içinden batıp çıkaralım. Buradan bir zincir çekip küçük bir tane örümcek yapalım. Örümceğimizi yaptıktan sonra 5 tane zincir çekelim. Arkaya dönelim. En sondaki zincirin dibine batalım. Küçük bir yuvarlak yapalım. Çiçeğimizin ortası olacak burası. 1, 2, 3, 4, 4 zinciri çektikten sonra bu yaptığımızın baştaki zincire batıyoruz. Tepe noktasına şöyle çıkaralım. Burayı tek seferde çıkaralım. Şöyle Buradan devamında 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. Tekrar ön tarafa dönelim. Bu yaptığımız 5 zincir buradaki kirpikler olacak. 7 tane kirpik yapacağız. Bunu yaptıktan sonra şu aradaki zincire batıp çıkalım. Her kirpiğin arasında bir zincir olacak. Bir zincir çektikten sonra başını 2 kere dolayalım. Ve şu yaptığımız yuvarlağın içine batıp 1, 2, 3'te çıkalım. İkinci kirpiğimizi yapıyoruz. 5 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine araya batıp çıkalım. Bir zincir çekip 2 dolayalım. Ortadaki yuvarlağın içine batıp 2, 3 de çıkalım. 5 zincir çekiyoruz yine. Araya batıp kapatalım. Bir zincir çekip 2 de 2 dolayıp araya batalım. 3'te çıkalım. Yine 5 zincir çekiyoruz. Araya batıyoruz, kapatıyoruz kirpiğimizi. Dördüncü kirpik oldu. Bir zincir çekelim, 2 kere dolayalım. Araya batıp 3'te çıkalım. Yine 5 zincir çektik, araya battık. Bir zincir çekip 2 kere dolayıp yine yuvarlağımızın içine battık. 3'te çıkıyoruz. Yine 5 zincir çekiyoruz. Araya battık, kapattık kirpiğimizi. En sondaki kirpiğimizi yapıyoruz, 7.'yi. Yine doladık, araya battık. 5 zincir çektik. Kapattık. 2, 4, 6, 7 kirpik oldu. Şimdi 7 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki zincirin arasına batıp çıkacağız. Bu şekilde arkaya dönelim. Arkayı döndükten sonra şuradaki zinciri dolduracağız. 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model oldu. Ben bir tane göstereceğim size. Siz yeniden anlamak için eğer anlamadıysanız tekrar geriye gidip videodan görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu takip edin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim.